Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu haftaki 7 rehber söz dersimize hoş geldiniz. Bu hafta yine hayatımızı aydınlatan, bizlere rehberlik eden 7 kıymetli hadis-i şerifi paylaşacağız. Bu sözler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden dökülen hikmet incileridir. Gelin bu kutlu sözleri birlikte tefekkür edelim ve hayatımıza yön verelim. Hayırlı söz söyleyin ya da susun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Kıymetli kardeşlerim, söz insanın aynasıdır. Dilimizden dökülen her kelimenin hesabını vereceğiz. Bir insanın ağzından çıkan güzel bir söz gönülleri yumuşatır, kardeşliği pekiştirir. Ama kötü söz fitne çıkarır ve kalpleri yaralar. Bugün konuşmamıza dikkat edelim, dilimizi hayırla süsleyelim. Eğer güzel bir söz söyleyemiyorsak muhakkak ki susmak en hayırlısıdır. Diğer hadis-i şerifimize geçelim. Dua edin, Allah ile bağınızı koparmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dua ibadetin özüdür. Dua Rabbimizle aramızdaki en güçlü bağdır. Zorlukta da kolaylıkta da duaya sarılalım. İnsan bazen unutur, sadece dara düştüğünde Allah'a yönelir. Oysa dua yalnız sıkıntılı anlarda değil, her zaman yapılmalıdır. Allah kendisini içtenlikle yönelen kullarını geri çevirmez. Ellerimizi açalım, gönülden yakaralım ve Rabbimize her an dua edelim. Diğer hadis-i şerifimize geçelim. Müslüman kardeşinizin ayıbını araştırmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıplarını örter. Kıymetli kardeşlerim, bugün insanlar başkalarının hatalarını aramaya, onları açığa çıkarmaya meraklı. Oysa gerçek Müslüman başkasının kusurunu gizleyendir. Unutmayalım. Bugün başkasının hatasını araştıran, yarın kendi hatasının açığa çıkmasına sebep olur. Gelin birbirimizi mahcup etmek yerine hatalarımızı örtelim ve affedici olalım. Diğer hadis-i şerifimize geçelim. Gerçek zenginlik gönül zenginliğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, zenginlik mal çokluğu ile değil, gönül tokluğu iledir.
Mal ve servet peşinde koşanlar gerçekten mutlu mu? Bugün bir evi olan daha büyük bir ev ister. Arabası olan daha lüksünü ister. Ama bu hırs hiç bitmez. Gerçek zenginlik şükretmektir. Az ile yetinmek, kanaatkar olmak insana huzur getirir. O yüzden gönlümüzü zenginleştirelim, Rabbimizin bize verdiklerine şükredelim ki mutluluğu yakalayalım. Diğer hadis-i şerifimize geçelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman kardeşini küçük görmek kişiye kötülük olarak yeter. Kibir, insanın helak olmasına sebep olan en büyük hastalıklardan biridir. Kimi zaman insan başkalarını küçümser ve kendini üstün görür. Oysa Allah katında değer malda, makamda, soyda değil, takvadadır. Unutmayalım ki üstünlük ancak Allah'a yakınlıkla olur. Kimseyi küçümsemeyelim, herkese eşit ve adil davranalım ki Allah'ın rızasını kazanalım. Diğer hadis-i şerifimize geçelim. İmanlı kul asla yalan söylemez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin her türlü hata yapabilir ama asla yalancı olamaz. Yalan insanın itibarını yok eden bir hastalıktır. Bugün yalan söylemek ne yazık ki basit bir mesele gibi görülüyor. Oysa mümin sözünde dürüst, güvenilir ve doğru olmalıdır. Kardeşlerim, yalandan sakınalım. Dilimizi doğrulukla süsleyelim ki hem dünyada hem de ahirette kazançlı olalım. Son hadis-i şerifimize geçelim. En hayırlı insan, insanlara faydalı olandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Kardeşlerim, hayatta asıl mesele kaç para kazandığımız değil, kaç insana faydalı olduğumuzdur. Bir insanın yüzünü güldürdüğümüz, bir yetime el uzattığımızdır. Bir garibin derdine derman olduğumuzdur. İşte asıl başarı budur. Allah'ın en sevdiği kul başkalarına iyilik yapandır. Bugünden itibaren çevremize daha hayırlı ve faydalı olmayı kendimize hedef edinelim inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bu haftaki hadislerimiz bunlardı. Bugün öğrendiğimiz 7 rehber sözden çıkarmamız gereken özleri tekrar edelim isterseniz. İlk olarak hayırlı konuşalım, dua edelim, kimsenin kusurunu araştırmayalım, gönlümüzü zenginleştirelim, kibirden uzak duralım, doğruluktan şaşmayalım ve insanlara faydalı olalım. Rabbim bu güzel öğütleri hayatımıza geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Lillahi Teala'l-Fatiha.